Yapma. Ne olur yapma.
Nerede? Gelmek ister misin? Gel.
Tamam. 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 Tamam.
Dayı. Nereye gidiyoruz? Tevfik?
Ezel. Dayıyı bulabildin mi?
Evet. Ne oldu?
Bu kargaşa da şey aklıma geldi. Azad. Onu unutmayalım. Azad'ı koruyan biri yok değil mi?
Tevfik. Azad'ı korumaya gideyim mi diyor. Tevfik. Taksim Talimhane'de. Kota.
Tamam.
Ha bir saniye.
Tefo. İyi akıl ettin yeğen. İyi akıl ettin. Bana bak. Sana bir şey bıraktım ben. Benim yazıhanede, çekmecede. Senin için. Sağ ol Tefo. Benim gibi ihtiyara güzel bir dostluk ettin. Sağ olasın. Hadi eyvallah.
Tamam.
Ama inatçısın be ya. Ne inatçısın. Kenan'ı gördün işte değil mi? Ha? Bizim kaç senede yaptığımızı bir çırpıda aldı elimizden yeğen.
Bulacağız bir yolunu. Bir yolunu bulacağız dayı.
Ben buldum yeğen. Ben buldum. Adam beni istiyor değil mi? Beni istiyor. Alsın be. Alsın. Yoruldum artık ben de. Yoruldum. Çok yoruldum hem de.
Bana yaslan dayı. Dinlen. Bir soluklan.
Ezel, kim saldıysa bizi bu dünyaya, kim izin verdiyse şu yaptığımız şeyler için şimdi geri istiyor ya. Geri istiyor. Verdiğini tepe tepe kullandık yeğen ha. Artık onları geri vermek gerek.
Dayı bu işin felsefesini sen benden daha iyi biliyorsun. Ben bir tek şey biliyorum. Sen her nereye gidiyorsan ben de seninle gidiyorum. Nereye gidiyoruz?
Kenan'a gidiyoruz yeğen. Kenan'a. Büyük müyük ama onu bu işe ben soktum. Çıkarmasını da ben bilirim.
Ha şöyle be dayı. Ha şöyle be dayı.
Neredesin be Tefon? Ali abi! Ali abi!
Ne oldu? Ne yapıyorsun oğlum?
Tefo. Tefo sen kızı hastaneye yetiştir oğlum. Ben Azad'a gidiyorum. Tefo. Tevfik. Sen doğru olanı yaptın kardeşim. Şimdi sıra bende.
Ne oldu? Ne oldu Ali abi? Nereye gidiyoruz?
Kızım.
Tevfik. Tevfik.
Şebnem. Şebnem söylemedin ne olacak bize? Ha?
Tevfik çok üşüyorum.
Soğuk burası. Soğuk açtım bak şeyi. Tamam. Tamam Şebnem söyle ne olacak bize?
Tevfik.
Uyuma kız. Uyuma. Uyuma bak bak. Bak Şebnem bak dayı ne verdi bana bak. Bak dayı bana kitabını verdi Şebnem. Dayı bana kitabını verdi. Bu ne demek biliyor musun? Dayı beni azat edecek demek Şebnem. Dayı beni azat edecek demek.
Sen benim nasıl biri olduğumu merak ediyordun değil mi çocuk? Nasıl biri olduğumu ilk ne zaman gördün hatırladın mı? İşte seni o gün götürdüğüm yerde buluşalım. Nasıl biri olduğumu bir de şimdi gör.